Arkadaşlar 17 Kasım 2025 Pazartesi. Kayınçoyla bir çıktık gene. Kayınlara gelemedik. Belki hani yolunu şaşırmış birkaç tane porçini buluruz gibisinden. Burada biraz gezineceğiz. Hani bir şey bulma ihtimalimiz tabii ki düşük. Buralar yüksek ve soğuk yerler. Ama bir deneyelim dedik şansımızı. Arkadaşlar şimdi şurada bir çeşit mantar göstereyim size. Şunları görüyorsunuz, büyüyorlar bak. Şu şekil. Baya baya büyümüşler. Bir tanesini çıkarayım görün diye. Büyük. Yenebilen bir tür gibi gözüküyor. Yine de böyle hani büyük mantarları şey yapıyorsun. Üzeri böyle kahverengi tonları var.
Buralar dolu baksana.
Evet. Dumanlı yapısı var. Bir Lepistanu da getiriyor herhalde kayınço. Bu dumanlı karabalkanın Clitocybe nebularis. Yenen bir tür değil.
Böyle güzel bir mantar daha göster.
Alttan bal kadın gibi duruyor bakın. Heh. Kayınço bir kokla bak şunu. Sen şey yapmadın, bir kokla. Çok tatlı bir kokusu var.
Evet.
Çiçek gibi. Bu yenen Lepistanu da. Hadi çıkarmış adam. Şimdi bunu toplayalım biz. Bunlar da yenmiyor.
Onlardan bayağı var orada.
Ya şimdi sen bir tane çıkardın diye alıyorum ben onu. Yoksa almaktan da değilim. Az önce bir tane Rusu'nun tadına bakayım. Çiğ tadım yaptım. O kadar acı, o kadar boğazım yanıyor şu an anlatamam. Arkadaşlar. Geyik iki ağacın arasında bak bak bak. Çok tatlı hayvan ya. Değil mi? <laughs> Çok da korkmadı bizden, aramızda bir mesafe olduğunu farkında.
O da bize bak. <laughs>
Baktı baktı. Şimdi gidiyor. Arkadaşlar tam artık mantar yok. Şu bu derken gidelim dedik. Dediğim anda <sighs> lenmiş mi ne olmuş, bunun rengi de kaymış. Yok. Sporları herhalde. Şurada yaprak şöyleydi biliyor musun? <laughs> Bir baktım burada bir şey var. Anacıklarım, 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 şuna bak.
Maşallah.
Onu gördüm ben, bir tane sap gördüm. Porçin sapı gibi duruyordu. Sonra da bu bebeği gördüm.
Peki.
Şuna bak. Boletus pinophilus, çam boleti.
Ha, maşallah çok iyi.
Çok güzel bir fotoğrafını yapıp hemen temizleyeceğiz arkadaşlar. Hani bunun için gelmiştik biz buraya. Çok güzel. Bu varsa kayınço başka da vardır, emin ol. Ben sana söyleyeyim. Çok güzel bir bolet. Harika bir mantar. Allah. Çok iyi oldu ya. Bir tane olması bile insanı mutlu edebiliyor şu an. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Taptaze. Bembeyaz altı. Şimdi keseceğiz bir fotoğraf yaptıktan sonra. Çok güzel. Bunun için gelmiştik. Bakın şurada sinekler var. Bunun için gelmiştik. Bir tane de olsa bulduk, taş gibi ya. Çok sert. Yani turp gibi bir mantar. Zor gördüm. Zar zor gördük. Ama bulduk ya bir tane. Bu bizim için güzel oldu. Harika bir bolet. Boletus pinophilus. Kayınço da bakınıyor. Bakalım daha çok bulabileceğiz mi? Adama diyorum bıçağa bak diyorum. Bu diyor gel diyor amanitaları çek diyor. Geliyorum canım.
Taze amanita örnekleri çektirecek bana. Sen bırak taze örneği de benim bıçağı götürmüşler herhalde. Neyse. Evet.
Buradakiler daha fazla.
Burada taze amanita muscari örnekleri var. Buradan minik minik tatlı mantarlar görüyorsunuz. Alıp da yemeyin. Bak. Hadi bu yüzden gitsin. Şöyle bir kopardım.
Ha, bak burada da büyükleri var.
Babalarım var orada.
Ha.
Görüyorsunuz mantarımız amanita. Amanita ailesinden. <laughs>
Ha, bak burada büyükleri var.
Evet evet. Çok çektik bunları, sinek mantarlarımızı. Bence benim bıçak şu tarafta bir yerdeydi ya. Bakacağız şimdi, bulacağız ya. Bırak şimdi muskaryaları be. Arkadaşlar ben size amanita ailesi göstereyim. Bakın birileri parçalamış burada bunları. Bak bak. Sinek mantarlarına bak. Halka yapmışlar. Böyle buradan gidiyor daha. <laughs> Bayağı bir gidiyor 4-5 metre daha ileri. Şöyle. Üzeri benekli kırmızı mantarlarımız. Bunları yemiyoruz derken bir adet kanlıca, evet. Günün şeylerinden, bebeklerinden bir tane, bir adet de kanlıcamız var. Şöyle. Şunun güzelliğine bakın ya. Şunun babyliğine bakın. Bak çeşitlerimiz artıyor bir parça. <laughs> İşte bir parça bolet. Bir parça Lactarius Deliciosus. Delicious. Güzel bir mantar. Bunu da iyi gördük. Çamlardayız sonuçta. Çamın yanında var. Burada mantar da çok bu arada. Tricholoma terreumlar var. Derken gözümün önünde. Heh. Bakın mesela kara kız mantarı. Tricholoma terreum. Ben bunları toplamıyorum. Bunları yiyorlar. Haberiniz olsun. Yiyip yiyip ölmüyorlar. Ama yenen bir tür olmaması gerekiyor.
Kanlıca bunu mu gördün?
Yok canım, ben topladım. Bu baba <laughs> bir kameraya. <laughs>
Ya lan görmediğin şeye bak ya.
Oğlum buraya daha geçmemiştim ya. Sen de beni hepten bu ara şey yapmaya başladın bak.
Elinden büyük.
Yok, geçenki daha büyüktü. Geçen videodaki daha büyük. Öf. Baby kanlıcalarımız bugün evet. Dönüşte bir de bunları karışık yemek de yapabiliriz. Şuna bak ya, bu porçinden büyük. Ay sende de ne göz var diyecektim de zaten bunu görmemek. Ama ben oraya doğru geliyordum, ilerliyordum, anlıyor musun?
Görmüyor kimse. Ya hep bahane, hep bahane zaten.
Şimdi bu bıçağı da bırakmam da. Arkadaşlar evet, bıçağımla ilk defa kaybettiğim bir bıçağı geri buldum. <laughs> Şurada beni bekliyor bebeğim. Görüyorsunuz mu? İlk defa kaybettiğim bir bıçağı, önceki videolarımda var. İlk defa kaybettiğim bir şeyi tekrar buldum. <laughs> Normalde hep kaybedip kaybedip bırakıyordum. Şimdi ben bunu şu hareketini yapsam diyeceğim de babam iyi yapıyor bunu. Ama böyle yapıştırmayı da kayınçoya doğru fırlatmıyor. Neyse be.
Başka zaman. Evet, bıçağımızı bulduk. Kısa günün kârı bir bıçağımız oldu. İyi oldu. Şimdi şuradan kayına çıkalım. Kayında biraz birkaç tane daha pinophilus bulabilir miyiz diye bir bakalım biz. Bıçağı bulmam şerefine kayınço kanlıcaları çekmiş almış. Helal olsun.
Hediye vereyim sana.
Allah razı olsun. Yapıyorsun bu sporu. Bak burada porçiniye benzeyen bir mantar var. Şöyle ama porsuk.
Olsun.
Aldatıyorlar. Burada bir amanita var.
Aha, bu ne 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 bu ne?
Onucukların bir boletus edulis buldu. <laughs> Canlı yayında, canlı değil de. Hani şey <laughs> Gayençi sen ne yapıyorsun?
Hayır bu ne bu?
Gayençi orada da o da olabilir. Bana da öyle geldi.
Yok.
O neymiş? O da o da o. O da dur dur dur. O da o da o da o da o da. Gayençi sen ne yapıyorsun hayırdır?
Sen diyoruz lan kokusunu alıyoruz biz bu işin.
Vur vur parçala. Vur parçala oynasın. Camda bulduk bak, bir de çok ilginç. Alttan dibinden koparmadan. Çatır çutur çatır çutur çatır çutur çatır çutur. Evet, hakiki çörek mantarı. Boletus edulis görüyorsunuz. Mükemmel bir şey. Bu arkadaş da renk yapamamış. Baksana şunun güzelliğine. Şunun tatlılarına bak. Şunları temizleyebileceğiz mi Gançi?
Yapıyoruz bu işi oğlum.
Şimdi ben çekerken sen temizler misin? Bir tane daha mı bulacaksın? Yapma. Sen de her gördüğün artık porçin yaptın. Ha, tamam. Harika oldu. Boletus edulis, Boletus pinophilus, her türlüsü var. Bakın taze örneklerimiz, kanlıcalarımız. Çok iyi oldu ya. Şöyle bunlarla dip bir fotoğraf yapsam harika.
Aynen.
Aynı noktadayım, bıçak buldum. Kayınço bıçak hediyesi olarak kanlıcaları getirirken porçini buldu. Ay, Edulis buldu, hem de çamda buldu. Çamda hayatımda Edulis bulmadım. Kayına daha girmedik ha, bak gidiyoruz.
O zamanlar ben de çıkmıyordum.
Bu ne? Bu ne oğlum, sen koskoca sığır dilini görmüyorsun.
Gördüm o da ya.
Dev gibi. Nesi yaşlı lan bunlar, yaşlanmıyor. Dev gibi sığır dili yapmış burası bak. Bak bak bak. Şuna bak. Oğlum çok iyi mantar lan bu. Harbi diyorum çok iyi mantar bak. Sen geçenkilerin tadına bakmadın. Mis gibi de sığır dili bulduk, hem de babaç. Kocaman. Şöyle. Şuradan lenme mi var? Bir şey var mı bakayım? Yok. Gayet iyi.
Ya bugün çamın bir hareketi var.
Çam da ilginç ya. Ben sana demedim mi bak. Çam, kayın yan yanaysa bir orman, çamla kayın iş yapıyorlar. Hani bir de meşe de girdim mi araya biraz. Hepten güzel oluyor. Karışık ormanlar çok iyi. Hydnum repandum ama normal örneklerinden değil yani bu. Bu baba <laughs> çok büyümüş. Bunlar bu kadar büyümüyor normalde. Porçinlerden bugün bulduğumuz bizim mantarlar porçinlerden büyük. Şurayı kapatalım. Güzel mantarlar buluyoruz ya. İlginç. Keyifli şeyler oluyor. Çok çeşitli türler hani. Pinophilus, istiridye, efendime söyleyeyim, kanlıca, edulis, sığır dili hepsinden var. Şurada bir şey gördüm ama. Kayınlar biraz zayıf ya. Aşağıdaki başka bir çamlığa girmem lazım. Kayınço diyor, dua diyor, çok ilginç diyor. Ne dedin kayınço, bir şey dedin.
Abi adam bıçağının yanına mantar da koymuş. Bak.
Yani.
O ne diyor?
Oha!
Bak bak diyorum ben sana.
Ah! Kamerayı açınca. <laughs>
Ben sana bak diyorum.
Oğlum kamerayı mı açmamız lazım porçini için? Senin ben var ya. Kamerayı açıyoruz, mantar çıkıyor. Böyle bir saçmalık yok ya. Püf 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 püf. Dostum sen nesin?
Al bakalım al.
Sen nesin? Sen nesin bebek? Sineklere bak. Sivrisinek var üzerinde. Bu mevsimde. Gayet bu işte <laughs> bu saçmalıkta bir iş var gibime geliyor. Kamerayı açtım bak 15 dakikada şurada kayında yürüyoruz. Kamerayı açmamıştım. Dedi ki hani doğa ne kadar güzel. Bıçağın yanına sana porçini bırakmış dedi. Açtım kamerayı, aynısını bir söyle dedim. Kamerayı açtım gibi bir tane daha mantar.
Abi söylemeye gerek yok.
Yapıyorsun bu sporu.
İcraat ortada.
Arkadaşlar 17 Kasım'da böyle taze porçiniler bulabilmek de herkese nasip olmaz, haberiniz olsun. Tamam. Çok güzel oluyor ya. <laughs> Harbi kayınço yapıyor. Baksanıza gram kurt yok gene ya. Sonbaharın mantarlarının güzelliği o. Yapıyor bu sporu. Eller de arkada bak. Eller arkaya <laughs> sabitledi. Emekli dayı modunda. Güzel mantar buldu ama mantar da çok iyi. Tam kamera açtım, önümüze mantar çıktı. Hani böyle bir şey yok. Hani 15 dakikada su kayında geziyoruz. Bir şey yoktu. Şok. Porçini geldi. Neyse devam. Kayınço dedi bir şeyler var burada dedi, gel çekersiniz, daha renk almamışlar dedi. Büyük ihtimalle ağaçta mı?
Abi bak bak.
Ya
Bak bakayım bak. <laughs>
senin ben ya. Ya Kayınço ne oluyor burada ya?
Bak bakalım bir yapayım.
Kayınço ne oluyor burada? Daha renk almamışlar <laughs> diyor. Seni ben var ya. Sen bu işi ya ne derler? Ne diyorlar arkadaşlar? Hani boynuz kulağa geçiyor ya. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Şunlara bak. <laughs> Elleri atmış arkaya, tamam mı? Gel, gel bak bakalım beğeneceğim mi diyor bir de ya. Fenasın kayınço, bana bak. Beğenmez olur mu ya insan? Bunu koparmadan çıkarmak. Bak şimdi bak şuna bak. Beğendim evet. Like atabilirim bu mantara. Baksana şunlara be. Boletus edulis. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bunları <laughs> çıkardığın gibi biraz temizle ya. Al biraz şeyle gel.
Temizliği. Temizliği.
Adam ya. <laughs> Fenasın kayınço. Hadi bıraktım hepsini sana. Tamam mı? Çekinme, can sıkma, ben buradayım. Korkacak bir şey yok. Ben şuraya doğru bir gideyim. Ulan biz de bir kere bir şey bulalım diye seviniyoruz. Nasıl açık? Bu ara felsefe de yapmaya başladı. Bak şimdi durdu böyle. Bakıyor ağaca, ağaca baksana diyor. Ne güzel sarmış bu ağacı diyor mantar. Hani odunsu mantarlardan. Hindi kuyruğu türlerine benzerlerden. Şurada yeşil hindi kuyruklarından da vardı.
Bayağı güzel sarı.
İçine de evet mantar çıkıyor. Ha bu suyun istiyor, çıkarıyor atıyor. Ha bu diyor lazım değil diyor falan.
Abi çıkarıyor değil mi?
Artık sormuyor bile hani.
Çıkarıyor deme. Bir tane çıkarmış abi.
Ya işte az önce çıkardım.
Doğaya bırakıyor. Doğa.
Evet. Doğaya bırakıyor bak, adam işi biliyor. Helal olsun be. Yani herkese böyle bir mantar ekürüsü lazım. Mantarcı lazım biliyorsunuz. Siz de kendi <laughs> kayıtınızı kendiniz yapın. Şimdi bak burada görüyorsun. Bunlar abuk subuk mantarlar. Oo, kortinariuslarımıza bakın. Örümcek mantarları paslı paslı, görüyorsunuz mu? Bak bu örümcek mantarlarından nasıl örümcek ağ yapısı var. Toprağa kaldırmışlar. Paslı paslı böyle pas, ellerim battı. Cortinarius bilmem ne artık. Bunlar zehirli türler. Toprağa kaldırdıkları için bakayım dedim. Bayağı da çok var. Porçini morçini ayaklarına girmesinler dedim de. Değil mi? Gel gel dedi, şu gördüğüm mantara bak dedi. Nereden gördün dedi.
Bak bakayım, görüyor musun sen mantarı? Bak.
Burayı açma açma açma. Evet, mantar görülecek gibi değil ama adam bunu görüyor.
Yaşlanmış ama en azından gördük.
Olsun, sen bir çıkar bakalım. Bir içinde kurt yoksa o pek yaşlı değildir. Çıkar kendi özel Made in Germany. Bak adam bıçağını bile her zaman kapıyor.
Abi önemli şeyler bunlar.
Evet. Prensip meselesi bir çocuk. Bu yaşlı yani. Bu ortası açılmış diye yaşlı falan değil. Gayet güzel bir kanlıca. Adam bu mantarı yapıyor. Bu sporu yapıyor bak. Sepet de çok ilginç oldu ya.
<laughs> Herkes var.
Her şeyden hani aradığımız her yerden türden topluyoruz. <clears throat> Bence yapıyorsun ha, bana bak. Bu işi yapıyorsun. Baya baya bir ring of baş bulma iddiasıyla gelmişti. Burada mantar yoktur dedi. Ha bunu niye çıkarmadın? Dur dur dur. Kırmızı kanlıca dur, basacaksın bak. Bak bak bak.
Bakıyorum size bakıyorum.
Bak. Kanlıca güzelliğine bak. Hadi sen bıçağını toplandır benim şöyle. Ben keseyim onu. Arada biz de görüyoruz yani. Şimdi üstüne basıp geçecekti. Şöyle.
Etrafta ne daha vardır ha.
Ya illa vardır da çok yaprak var. Bugün çeşitli türlerle arkadaşlar hemen çıktık öbür çamdan, kayından. Buraya bakalım, hem yol kenarında kayınço dedi ki gelme gelme. Baksana şunlara be. Elin kolun bacağın battı ama yapacak bir şey yok kayınço. Bak ortalık yıkılıyor. Şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak.
İç tarafı çekme istiyorsun.
Niye video mu uzayacak? <laughs> İç tarafı çekmek istiyorsan. <laughs> Sen de fena bir şeysin ha, bana bak.
Şu an onlar yaşlı bayağı.
Onlar yaşlanmış bak. O da çok, bu da yaşlı gözüküyor.
Bunlar doğaya bırak abi.
Onları bırak. Bunlar iyi bak, bunlar olur. O olur.
Şu çok iyi.
O bu çok güzel. Aynen.
Maşallahları var ya. Maşallahları var, maşallahları. Şuradakileri de ben aynı şey yaparken alayım. <clears throat> Bunları o görmedi, gördü de sal. Aa bak kurtlanmış ya.
Bu da kurtlu.
O da mı kurtlu? Ha yok, kurtlu değilmiş bu. Sapı biraz yamulmuş sadece. Bunu alıp koyarız şöyle.
Bu bayağı.
Şöyle şuradakinde. Bak şimdi şunun güzelliğine bak.
Al.
Yapıyorsunuz işi kayınço, bana bak ya. Tehlikeli bir insansın besselam bak. Mantar bırakmıyorsun ortamda be hey. Demek gel.
Ne oldu bana?
<laughs> Ne oldu bana şu? <laughs>
Allah şunun güzelliğine bak.
Ama bu bildiğin hani kartpostal yapmalık bir görüntü.
Bak bak.
Baksana şuna bak. Bak şunun tatlılığına bak arkadaşlar. Bu babaları onlar kurtlanmış zaten. Onları bırak.
Abi çürümüş zaten, daha dokunmayla şey yapıyor.
Evet. Evet. Şöyle bir güzellik yok. Şunların yanına iki tane porçin koyup fotoğraf yapasım var şimdi. Daha girmedik ormana ya.
Aa baksana.
Evet çok fena.
Bitmiş.
İçi çok kötü. Ah içine attın hepsini ha.
Ya lan düşmedi.
Gitti içine. Düştü. Kurtları çek dedi. Bütün kurtlar içeri girdi. <laughs> Şunlara bak. Fıkır fıkır. Maşallahları var. Hey. Biraz kurt parçaları gitti. Bak bütün kurt yaptın içini geziyorlar.
Tamam bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmadı? 30 tane kurt var içeride ya. Daha bir şey olmadı. Proteinli. Şu ekstra düşüyorlar ki ve ekstra proteinler de gidiyor. Heh. Tamam neyse be. Arkadaşlar hemen <clears throat> şurada birkaç kanlıca daha buldum. Kayınçoya dedim sen yorma kendini çok. Aa. Evet bakın fake kanlıca. Kanlıca buldum dedi. Bak bir mantar bulayım dedim. O da fake'i çıktı. <laughs> Yani böyle çakma kanlıca arkadaşlar, bakın sütü beyaz akıyor bunların. Görüyorsunuz. Dışarıdan bakınca kanlıca gibi. İçeriden bakınca başka bir şey. Videoda bunu da göstermiş olduk. Sütü beyaz akan kanlıcaları almıyoruz. Hayır bir mantar bulayım dedim. O da dandik çıktı. Arkadaşlar genç kokuya gitmiş. Bak. Bak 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 kanlıcalara bak. Bak bak bak. Devam ediyorlar mı? Evet. Öyle bir orada var. Evet. Adam kokuya gidiyor. Oradakileri de görüyor. Helal olsun. Orada bir şey var yok. Kalpakmış. Şimdi Gançıcığım, sen bunları toplarken Ben de gideyim. Ah, biraz şu tarafa bakayım. Bak buraya hiç girmedik. Şu karşıdaki yere giresim var. Tam bunlar.
Çok sık ben baktım da dur bak şunun güzelliğine bak.
Çok güzel ya. Güzel canım. Arkadaşlar video efsane oldu bu arada. Hani porçinisi, istiridyesi, kanlıcası.
Baksana şunun güzelliğine.
Abi ya hepsi var ya. Böyle bir şey yok.
Şunun güzelliğine bak.
Güzel tabii canım. Bu kadar doğa harikası. At. Kayınçodan güzel bir sahte kanlıca örneği. Şimdi bakın böyle diyor ki ben diyor bu kadar güzelini benzeyenini görmedim. Tut turuncu.
Alta bak.
Alta bak. Sapsarı. Beyazımsı sarımsı suyu ak.
Ağlamaya başlıyor zaten.
Evet. Hani şaşırtıyorlar, o yüzden dikkatli olmak lazım toplarken. Burada garip garip mantarlar var. Hep karabal kadın çok fazla. Her orman bir değil. Her ormanın ağacı farklı. Her ormanın yaptığı mantar farklı. Arkadaşlar belki bitiririz videoyu. Arabaya doğru geldik. Çok feci mantarlar topladık. Yani ne ararsan var. Çok güzel oldu. Harika oldu. Ağırlaştı çok sepetim. Böyle böyle. Neymiş lan? Şöyle çıkarmış atmış. Ne oldu böyle değil. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kayınçoyla gene her zamanki gibi şovumuzu yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.